Brawl Stars oynuyoruz. Neden bu kadar nokta bir bakıyoruz. Amber çıkartıyoruz. Kafaları yakıyoruz. Yeni karakter gelmiş. Biz bile bilmiyoruz. Adı da Squeak. Albay Raf'ın salyasından oluşmuş.
Yo, yo, ye, ye, ye.
Yo, ye, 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 ye.
Bir yıl sonra Squeak çıkartıyoruz. yirmi bir bin kupa oluyoruz. Üç karakter, üç efsanevimiz var. Bir bakıyoruz ki yine fakirleşiyoruz. Karakterimiz yirmi beş. Sadece Leon, Gale, Colette, Sprout falanımız var. Bir bakıyoruz yine zenginleşiyoruz. Ama bir fark var. Ne fark var? Arkadaşlarımız. Ve kırk üç karakter Sandy kilitli, Amber kilitli, Belle kilitli. Ama yakında bu Brawl Pass'imiz de olacak. Bam bam. Y- yeni hesap açıyoruz. Spike çıkartıyoruz. Surge çıkartıyoruz. Gale çıkartıyoruz. Bir bakıyoruz ki yeni hesap açıyoruz. on altı bin kupa. Karakterlerimiz kırk, kırk iki. Olmayanlar Spike, Crow, Amber, Belle.
Yeni bir hesap açıyoruz. altmış yedi elmas. Biriktiriyoruz, biriktiriyoruz. Serser, serseri mortis alıyoruz.
Yok, yok, yok.